Hiçbiri yeni değil. <laughs> Yani çok uzun zamandır tabii ki değil. Aslında yeni bir ilişki. Zaten olduğunda da haberiniz oldu direkt.
Evet doğru.
Hemen haberiniz oldu yani.
E, tam anlamıyla da zaten e, belge.
Her zaman söyledim ben bu arada hani olduğunda hayatında biri olduğunda öğreneceksiniz diye. Oldu ve öğrendiniz. Bu kadar basit.
Peki.
Öyle uzun uzun zaman değil tabii ki.
Ama
Ya dizinin başında da e, bir beraberlik olduğunuz
Çıktı, çıktı. Yok öyle haberler çıktı. Yaptınız.
arkadaşsınız.
Tamamen arkadaşlık, tamamen iş arkadaşlığıydı o zaman. Sonra ilişkiye dönüştü. Daha yeni.
peki birbirinize amanın diye bir hitap şekliniz var mı?
Gerçekten şey yeni girdi ya. <laughs> TDK'ya girecek. Evet. Böyle şey kelimeler üretiyor Kerem. Tamam daha, daha fazla utandıracak mısın?
Burada bir kart var ama.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Dergi çekiminden de bahsedelim.
Aa evet.
Evet biz bugün
Aynen dergi çekiminden.
Ondan bahsediyorum aynen.
Evet. Çok güzel bir dergi, yeni, yeni bir derginin
Normal gündeme de döndüm.
Evet.
Evet.
e, güzel bir e, aile konsepti için buradayız.
Aile.
O yüzden.